Nasıl ortam?
Süper.
Süper süper.
Güzel mi? Kimle oynadı baba?
Milano, Milano, Milano.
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 Evet.
Milano.
Nasıl geçti maç? Hadi görüşlerinizi alayım.
Maç çok güzel, keyifliydi, eğlendik.
Güzel eğlendik.
İlk, ilk defa bir maça geldim, o da çok eğlenceliydi.
Eczacıbaşı kazandı sayemizde.
Kim en iyi oynadı?
Destekledik. Ebral.
Tabii ki Ebrar.
Ebral çok enerji sarf etti çocuk.
Kendini veriyor değil mi?
Hı hı, kendini çıktı geri girdi.
İyi ki geldik diyor musunuz yani?
Tabii ki.
Dedim.
Dedin mi?
Günlük.
Bayağı enerji attık.
Babam da babam da dedi mi iyi ki geldik diye?
Allah razı olsun. Tuğba'nın sayesinde yapmadığımız aktiveler kalmadı. Bütün aktivelere katıldık.
Vallahi iyi, iyi ki gelmişsin.
Bütün onun gücüyle.
Evet. Artık her geldiğimizde gelir miyiz maça?
Evet. Avucumun içi şişti. Alkışlayacağım diye.
Ebral destekleyici cihet değil.
İnan eğer avuçta avucumun içi şişti.
İyi işte, güzel oldu ya. Hem enerji attık.
Enerjimizi attık. Çok güzel oldu. Kızım sen de evet sen de bizi gelip bizi bu şeyde eee, teşekkür ediyoruz sana da.
Hem de güzel maça denk geldik yani. Değil mi?